Yusuf'a veriyoruz. Aa, deprem oluyor. Deprem. Sakin olun. Sakin olun. Wow. Evet, şu anda deprem oluyor ve stüdyoda anında. Niye kesiyorsunuz arkadaşlar?
De Padişah Vahdettin idam kararını onaylar.
Evet sayın seyirciler, şu anda çok güçlü bir deprem yaşanıyor İstanbul'da. Bunu yayında aktarmak durumundayız ama biz de çok ciddi şekilde sarsılıyoruz şu anda.
Evet. Evet. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Evet.
4 büyüklüğünde bir deprem olmuştu ama çok güçlü bir deprem şu anda ciddi şekilde
Evet.
bulunduğumuz stüdyoyu sarstı ve
Sarstı bayağı. Evet.
evet hocam, deprem Türkiye'nin gerçeği, İstanbul.
Evet.
Sakatlıktan çıktığı için hani çok fazla top kaybı yaptı. O dikkatimi çekti dün saha içerisinde Jakobs'un.
Allah.
Cuesta'nın sonradan oyuna girmesi.
Değerli izleyenler, bu dakika itibariyle İstanbul'da deprem oluyor.
Deprem oluyor. Bismillah.
Lütfen sağlıklı bir şekilde yerlerinizi korumanızda fayda var.
Evet. Bismillah.
Endişe etmenize hiç gerek yok. İstersen beni seçebilirsin o gün.
Evet.
Hiç endişe etmenize gerek yok. Öncelikle sağlıklı bir şekilde yerlerinizi alın. Deprem ülkemizin bir gerçeği, sağduyulu bir şekilde. Önce soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyor her şeyden önce. Deprem hala devam ediyor. Bu sebeple de sakinliğinizi öncelikle korumanızı tavsiye ediyorum. Ama şiddetli bir depremle karşı karşıya kaldık ki birkaç dakika öncesinde yaklaşık 3.94 şiddetinde bir deprem daha gerçekleşmişti.
De biz 15 yıl sonra bu çocuklara nasıl bir ülke bırakıyoruz?
Nasıl?
Bu çocuklar, evet, bir deprem oluyor. Küçük bir sarsıntı. Şimdi bu çocuklar için
Evet, hissettik. Bir deprem oldu değerli izleyiciler.
evet, <clears throat> evet
Şu an bulunduğumuz Maslak'ta da yayın sırasında bu sarsıntıyı hissettik.
hissettik. Umarım ki
Geçmiş olsun.
Türkiye'de siyasal, sosyal, ekonomik alanlarda deprem olmayacak, depremler sona ersin diye düşünüyoruz. Çünkü bu çocuklarımız işte 18 yaşına geldiklerinde acaba nasıl bir ülke bırakmış olacağız bunlara biz?
Mebusan Meclisi'nin üyeleri,
Sanıyorum sallandık.
evet, deprem oluyor.
Bir deprem oluyor.
Evet.
Evet.
Ve
Büyük bir deprem anladığımız kadarıyla. Evet. Değerli izleyenler, şu anda canlı yayındayız. Depreme yakalanıyoruz ama sanıyorum evet endişe edecek bir şey olmadığını umuyorum. Evet, hala devam ediyor.
evet.